Türkiye'nin I M F ile bir anlaşması vardı iki bin iki yılında ve ondan önceki hiçbir anlaşmayı hiçbir hükümet tamamlayamamıştı. Hükümetler imzayı atıyordu, parayı alıyordu ama sözlerini yerine getirmiyordu. Biz ilk defa I M F ile yapılmış bir anlaşmanın tamamlanmasını sağladık. Ardından da yıllar sonra Türkiye'nin I M F'ye borcunu sıfırladı iki bin on üç yılında. Bu yaklaşık otuz yıllık bir dönemden sonra ilk defa bir borç sıfırlamasıydı. Çok önemliydi. E bugün bakıyoruz, üzülerek görüyoruz ki acaba I M F mi gerekiyor Türkiye'ye diye. Gerçekten yazık. Bu ülke bu aşamayı çoktan geçti. Yani I M F ile çalışmak zorunda olan ülkeler kategorisinden çıktı. Kendi ayakları üzerinde duran bir ülke oldu Türkiye. Milli gelirimiz on iki bin beş yüz dolara çıktı. Çok kısa bir zamanda Türkiye'nin ihracatı otuz milyarlardan yüz otuz milyarlara çıktı. Türkiye gerçekten çok önemli bir üretim merkezi haline geldi. Ve Türkiye'nin borcu milli gelire oranla yüzde yetmiş dörtten yüzde yirmi sekize indi. Bunların hepsini biz yaptık. Bunların hepsi bizim dönemimizde oldu. Fakat şimdi dönüp dolaşıp acaba I M F desteği gerekecek mi diye insanların aklına gelmesi çok çok üzücü. Şu anda baktığımızda I M F'nin elinde teknik kapasite var ama ülkelere borç verecek kaynak sınırlı. Oysa ki dünyada eksi faizle çok yüksek miktarda likidite var. Üstelik bir de bizim kendi vatandaşlarımızın bu ülkeye yatırım yapmayıp da kenarda tuttuğu ya da başka ülkelere yatırdığı bir sermaye var. Bakın bir örnek vereyim. Bundan iki hafta kadar önce Kastamonu'nun Taşköprü ilçesindeydik. Taşköprü'de yerel basında sohbet ederken Taşköprü'den de vatandaşlarımız geldi. Ben bunu söyleyince bizim insanımız gidip de başka ülkeye artık yatırım yapıyor deyince orada Taşköprülü bir vatandaşımız ya dedi Sayın Başkanım dedi ben de dedi artık dedi yurt dışına yatırım yapıyorum dedi. Bakın Kastamonu'nun Taşköprü ilçesindeki vatandaşımız kendi birikimini yurt dışında değerlendirmeye başlamış. Ülkenin düştüğü durumu görüyor musunuz? Öncelikle bu ülkenin insanı kendi ülkesine güvenecek. Öncelikle biz kendi insanımızın kaynaklarını mobilize edeceğiz. Kendi insanımızın kaynaklarını bu ülkeye yönlendirecek bir güven ortamı oluşturacağız ki daha sonra dışarıdan da kaynak gelsin. Şu anda bizim kendi insanımızın da kaynağı var ama dışarıda da çok bol var ve çok ucuz kaynak var. Bu dış kaynağı da kaldıraç olarak kullandığınızda ülke o zaman gerçek potansiyelini açığa çıkarabilir ve gerçekten çok büyük bir iktisadi hamleyi yapabilir. Ama sadece ekonomi yönetimiyle bu olmaz. Öncelikle ülkede özgürlükleri yeniden sağlayacaksınız. İnsan haklarını gerçek anlamıyla yaşatacaksınız, uygulayacaksınız. Hukuk ve adalet konusundaki problemleri çözmek için adımlar atacaksınız. Önce işin temelini sağlam atacaksınız. O sağlam temel üzerine de bir ekonomi inşa edeceksiniz.